Arkadaşlar artık vallahi burama kadar geldi var ya, bunu yaşadığımda yaşama sevincim gidiyor. Vallahi gidiyor ya. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Kamerayı kuruyorum, ne bileyim her şeyi kuruyorum. Sonra bir bakıyorum ekran kaydını başlatmamışım. Vallahi bu benim başıma çok gelmeye başladı bu aralar. Yeter. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğlenmek istiyorsanız tam ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Aslında çok fazla bir bölüm olmamış. Niye böyle bir giriş yaptım arkadaş, fikrim yok, sormayın. Ve çok hızlı konuştum yine farkındayım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ben de hala var. Anneme attırmadım. Alt like gelirse katlan fotosunu atacağım. Arkadaşlar bundan ben de 1000 tane falan vardı ve hani bütün oyun Messi, Neymar, Ronaldo, İbrahimovic, Suarez, Gareth falan bunlar arkadaşlar hepsi vardı. Ve bunların 10 kuruş muydu ne? Hani öyle bir şeydi. Bir de şey vardı. Aşırı ekşi bir şeker vardı. Ondan tanesi 10 kuruştu. Ben onlardan anneannem bir alırdım, 10 tane alırdım. 10 tanesini de hepsini ağzıma atardım. Ve ağzım böyle patlardı patlardı. Bunlar sadece ev boş gün oluyor ve şu an evde boşum. Bakalım ne oluyormuş. Bakalım. Arkadaşlar ben bunu var ya aşırı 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 yaşıyorum ya. Mesela bakın gece ben su içmeye gidiyorum. Tamam mı? Sonra böyle suyu dolduruyorum. Sonra bir bakıyorum böyle yanımda böyle siyah böyle flash gibi böyle bir şey gelip kayboluyor böyle. Hani bakıyorum böyle ne oluyor diyor. <laughs> Evet, bu durum beni çok korkutuyor. Sonra odama var ya öyle bir yani Hüseyin Bolt'a kapışacak kadar bir hızla koşuyorum. Bir şeyin düşmesi bu başıma yani gelmiştir belki de. Bu sadece rüzgar varken oluyor ya yani. Her golü olay olan futbolcu.
Forvet düşünün. Sadece rakip takımların değil, kalecilerin değil, ünlülerin de korktuğu bir forvet. Çünkü bu adam ne zaman gol atsa ya ünlülerden biri ölüyor ya da koca bir olay oluyordu. Juventus'un golcüsü Ramsey'den bahsediyorum. Önce Ramsey'in Arsenal
Kızların erkeklerden soğuma sebepleri. Bakalım. Bakalım kızların bizden soğuma sebepleri nelermiş. Hatta dur kulaklık takacağım. Bakalım neymiş. Bizden daha çok trip atmaları. Şimdi ben erkeğim ve hiç trip atmadım. Yani ben trip atmam arkadaşlar.
Saçma dönüp bunları şimdi ben hiç kızla tartıştım mı? Evet, tartıştım arkadaşlar. Bunu da anlatayım şimdi. Zaten anlatmıştım, bir daha anlatacağım. Şimdi ben köyde okudum 1-2 ay falan. Sonra köyde zaten köydeki okul çok yani berbat bir okul, bunu söylemiş olayım ve köydeki okulda yani 8 kişi var. Yani 3-4 tane kız, 3-4 tane erkek var. Neyse. Sınıftaki öğrenciler tahtaya bir şey yazmışlar. Ve bir tane işte çocuklar da onu tahtayı silmiş. Ve bir tane kız da onu benim sildiğimi sandı. İşte öyle bir kavga geçti. Ama sonra ben böyle çok güzel laflar soktum. Sonra kız arkasından dönüp gitti. Yani burada bunun şeyi yok yani. Bunun cinsiyeti yok. Fazla sıkıp kıskanmaları
J'aimerais tellement lui dire.
sana katılmıyorum tatlı kız. Kardeşler hep haklıdır. Bakalım.
Senin telefonun şarjı kendine bakmaktan bitiyor. Senin telefonun şarjı kendine bakmaktan bitiyor.
Ama kız gerçekten çok güzel. Şarkımı dinleyip takılıyorum. Benim en sevdiğim şarkılardan biri. Söyleyeyim mi? Yok, söylemeyeceğim. Sonra efkarlı mısın, aşık mısın falan diye yorumlar gelir. <laughs> Bunu ben çok fazla yaşıyorum. O yüzden bunu geçiyoruz. Ne kadar fotojeniksin testi bakalım. Yalnız <laughs> verdiğim fotonun kımalı çıkan. Reis senin mizahını sevdim. Telefona bakarken Instagram'a giderim. Evet. Arkadaşlar böyle bir futbolcunun hikayesini bir saniye önce attığını gördüğüm zaman hemen böyle şey yapıyorum. İlk abi, ilk abi falan. Tabii ki mesela Messi yazsam anlamaz. Zaten o kadar basit içinde beni mi görecek? Saçmalama Berkay. Bu çok eğlenceli. Bakalım neymiş eğlenceli falan.
I never feel so
Oha lan.
I've been having
Buna ben binmek istedim de yemezdim. Korkarım ben böyle şeylerden. Nobody. Türkiye kadınları hiç komik değil. Türkiye kadınları evet işte. Aykut Elmas. Bunun adını unuttum ve Kemal Sunal. Üstad. 8 yaşındaki ben AVM'deki oyun yerine annemin dikkatini çekmeye çalışıyorum.
Güzel tespit.
Do you love Mama? No. <laughs> Make your own milk.
<laughs> Sütünü kendin yap nedir ya?
Do you love Mama? No.
Ya sütünü kendin yap nedir ya? Aşkım birlikte bisiklete binelim mi? Olur ama bir tane bisikletimiz var. Ben sana arkamı taşırım ve biyolojik.
There's a power in what you do now. Every other day I'll be watching you. Oh,
Varmış.
I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside.
Ya.
Arkadaşlar şu an ben şoktayım. Çok fena şoktayım arkadaşlar ben şimdi. Şoka girdim. Fena şoka girdim arkadaşlar. Şoktayım ben şimdi.
Amca bu espriyi en son yaptığında 3 kişi ölmüştü. 11 yaşındaki ben gece 3'te sakırıyorumdur.
Don't respect the tripping. Give a fuck if he like it, but he gon' respect his trippin'. Yeah, I saw funny games till a nigga trippin'.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. İnşallah ekran kaydı almışımdır diye bir daha bakıyorum ve <laughs> almışım. Hoşçakalın. Bu mükemmel video istedim. Mükemmel like bekliyorum. Hoşçakalın.